Hepinize merhaba. Ben Samet. Bugün sizinle Hot Wheels Premium Fast and Furious açacağız. Arkadaki arabaları gösterelim. Lamborghini, Koenigsegg, Koenigsegg CS, Nissan ve Toyota Supra 2022 Toyota Supra MK2 olması lazım. Şimdi bu arabayı açacağız. Açmaya başlayalım. Haydi bakalım. Açacağımız araba 1970 Customs Plymouth Roadrunner diye bir tane çizgi film vardı. Oradaki arabayı açacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Roadrunner diye bir tane çizgi film vardı. Oradaki çizgi filmdeki araba yapmamışlar. Aslında bu arabanın oradaki çizgi filmdeki çizgi filmini yapmışlar işte. Buradaki arabayı açacağız. Hızlı Öfkeli'deki 7'deki Dominic Toretto'nun kullandığı araba. Hani Maserati ile kovalamaca sahnesi vardı. Oradaki işte arabadan. Bu araba bende yoktu. Ben de bu arabayı satın almış bulunmaktayım. Kusura bakmayın, birazcık burnum falan tıkıldı dostlarım. Hiçbir şekilde kusura bakmayın. Şimdi arabayı açmaya başlayalım. Haydi bakalım. Yavaş yavaş işte seriler gelmeye devam edecek. Oyun serileri gelecek. Sürekli oyun serileri, araba serisi işte farklı farklı sürpriz içerikler gelecek. Araba 2000 Hızlı Öfkeli 7 işte 2010 2015 yılında çıkıyor. İşte Paul Walker ölmeden önce. Daha sonra arabayı bu araba aslında bir tane cenazedeki arabadan bir tane. <clears throat> İşte böyle şarjı burada duruyor. Araba işte. İşte böyle kovalamaya çalışıyorlar. Şimdi arabayı tanıtmaya başlayalım. Arabanın ön stop detayları yapmışlar tabii ki de. Havalandırmasını yapmışlar gördüğünüz gibi. Bakın, havalandırmasını yapmışlar gördüğünüz gibi. Evet. Arabanın havalandırmasını yapmışlar. Siyah bir kaputu var. Burada arabanın bulunan yerleri var. Arabanın kapı kollarını yapmışlar. Burada çizgilerini yapmışlar. Ne yazıyor burada? Allah, kamera gitti, kamera gitti.
Kamera gitti dostlarım, kusura bakmayın. Kamera gitti. Daha sonra arka stop detaylarını yapmışlar. Arka stop detayları çok güzel olmuş. Siyah bir şekilde. İki tane de egzozumuz var gördüğünüz gibi. Plakada hiçbir şekilde plaka detayı falan yok. Tekerleklerimizde kauçuk yapmışlar ve fotoğrafta görünen tekerleklerden yapmışlar. Araba çok güzel gidiyor. Allah çarptık. Araba çok güzel gidiyor böyle. Araba çok güzel. Böyle işte iç detayları var. İç detaylarını yapmışlar komple bir şekilde. Kaportasını yapmışlar. Tamponu yapmışlar. Altında işte hiçbir şekilde detayı yok ama motor detayı var çok güzel bir şekilde. Bayağı bir ağır. Bunu da koleksiyona eklemiş bulunmaktayız. Bunu da koleksiyona ekledik. Ama bu videoda kamerayı sarsmasaydık böyle şeyler olmayacaktı. Evet dostlarım, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bir dahaki video muhtemelen ne zaman olur? Hiçbir şekilde ben bilmiyorum. Ve bay bay dostlarım. Cat Head'te kalın ve benimle kalın. Haydi bay bay.